İstanbul 1912 yılında. Son hızla çökmekte Osmanlı İmparatorluğu. Yenik çıkmış Balkan Savaşı'ndan. Çöküntü gösteriyor etkisini her yanda başkent İstanbul'da. Türkçe konuşulmuyor gibi artık. Monden olmaya çalışan Beyoğlular, yarı aydınlar Fransızca konuşuyorlar caddelerde. Fransızlardan iyi konuşuyorlar belki de Fransızcayı. Kentin her köşesinde belli oluyor Fransız etkisi. Mağazaların, eğlence yerlerinin, tiyatroların ya Fransızca ya İngilizce adları. Orozdibak, Olyondor, Varyete. Hatta zaman zaman yabancı dilde reklamlar bile göze çarpmakta orada burada. İstanbul. Dillere destan güzelliğinin doruğunda bir İstanbul. En olgun yıllarında bir İstanbul. Bakmakla doyulmuyor boğaz içinde yalılara. Haliç bile kendinden geçmemiş daha. Bir yüce tarih taşıyor kentin her bucağı. Ayrı bir güzellik taşıyor. Bu kenti çirkin kılmak olanaksız diye düşünüyor ozanlar. Osmanlı Donanma Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi, Şehzadebaşı tiyatrolarından birini kiralamış. Donanma Cemiyeti'ne gelir sağlamak için. Tiyatrosunu bırakmış olan Mınakyan'ın yönetimine vermiş. Tiryaki Hasan Paşa gibi çeşitli oyunlar sergiliyorlar. Hamlet oynuyor genç Muhsin Ertuğrul ilk kez. Kantocu Şamram, yaşlanan Peruz'un ününü gölgelemeye başlamış. Şamram'ın erkek ve kadın kantosunu tüm İstanbul mırıldanıyor şimdi. Sinema denilen yeni bir türün sözü ediliyor yavaş yavaş. Çok şey bekleniyor sinemadan gelecekte.
Değişik yeni bir komik çıkmış. Adı Charlie Chaplin. Büyük ün kazanıyor tüm dünyada. Charlot adıyla tanınmaya başlıyor bu genç sanatçı ülkemizde. Charlot tenisçi, Charlot serüven peşinde, Charlot Dans Kralı gibi kısa filmleriyle sevgilisi oluveriyor halkın. İlk western türü filmler ve zamanın ünlü melodramları tüm dünya ekranlarında görülmeye başlandı aynı yıl. Büyük tiyatro sanatçısı Sarah Bernhardt, işte ölümsüzleşmemin tek yolu diyerek Kraliçe Elizabeth adlı ilk ve son filmini çeviriyor. Kağıthane, Göksu, Kuşdili Yoğurtçu Çayırı, gözde mesire yerleri İstanbul'un. Akın ediyor halk buralara, hava el verdiği sürece. Günün ünlü orta oyuncuları buralarda oynuyorlar arada bir. Aynı yıl soydaşlarımız akın akın göç etmekte anavatana, Yunan ve Bulgar topraklarından. Acı Balkan Savaşı yenilgisinden sonra. Kayıklarla, vapurlarla, at arabalarıyla, trenlerle, yürüyerek bile geliyorlar olanak buldukça. Bir gemi yanaşıyor İstanbul Galata rıhtımına işte böylesine günlerden birinde. Ta Girit'ten geliyor bu gemi. Bir kafile getiriyor Girit'ten anavatana. Kıvanç dolu, özlem dolu. 3 kişilik bir aile güvertede İstanbul'u izliyorlar ilk kez. Umut dolu, korkuyla karışık.
Biliyorum hanım. İnanıyorum ki çok mesut olacağız İstanbul'da. Önce istemedin, üzüldün ama bak göreceksin, seveceksin buraları.
Severim elbet, sevmez miyim sen yanımda olduktan sonra? İlle ve lakin Girit'te doğduk büyüdük, oralardan ayrılmak zor elbet, kolay mı? Ama severim İstanbul'u da.
Güzel bir ev buluruz, iyi bir semte yerleşiriz. Yüksek mekteplerde okuyacak benim oğlum. Sonra da büyüyecek, adam olacak Kemal.
Evet babacığım.
Hele bir yerleşelim İstanbul'a, İstanbullu olalım da.
İnşallah bey.
Elbette okuyacak Kemal'imiz. Büyük adam olacak Allah'ın yardımıyla. Seveceksin buraları dedim ya, seveceksin. Bir gün gelecek bakacaksın İstanbullu oluvermişsin sen de. Hayal meyal hatırlayacaksın o zaman Girit adasını. Zaman gelecek düşünmeyeceksin bile.
Baba, baba şurası nedir?
Orası hatırladığıma göre Sultanahmet Camii. Karşısındaki de Ayasofya. Bizanslılardan kalma.
Haydi manzaraya dalmanın sırası değil, yanaşacağız neredeyse. Herkes toplanıyor, baksanıza acele edelim biz de.
Böylece düşlerinin beldesi İstanbul'daydı artık Küçük Kemal ailesiyle. Mehmet Fazıl Bey karısı ve oğluyla Küçük Mustafa Paşa'da bahçeli şipşirin bir eve yerleşti. Evin ufak bahçesi anneye Girit'i hatırlattığı için mutluydu.
Hoş geldin bey, ne var, yorgun görünüyorsun. Dükkanda bir şey mi oldu?
Zor hanım, zor. İstanbul'da çalışmak çok zor. Biz küçük yere alışmışız, büyük yerler bize zor geliyor.
Geldik bir kere, geri dönmek yok artık. Uğraşıp didinip alışacağız burada. Öyle dememiş miydin bana?
Haklısın. Kemal için uğraşacağız. Onun burada ana vatanında yetişmesini istiyorum.
Üzme kendini bey, hayırlı olur inşallah. Ne var yavrum, bir şey mi oldu? Yoksa düştün mü?
Yok bir şey.
Hocalarından kötü not mu aldın yoksa?
Hayır baba, hoca beni çok seviyor ama...
Aması ne?
Kim ne yaptı sana, söylesene oğlum.
Çocuklar, mektepte çocuklar alay ettiler benimle.
Neden alay etsinler? Ne yaptın ki sen alay edilecek?
Konuşmamla baba, konuşmamla alay ediyorlar. Sen Türk değilsin, çünkü Türkçe konuşamıyorsun diyorlar. Türk değil miyim ben?
Elbette Türksün oğlum. O ne biçim laf öyle?
Neden öyleyse bozuk benim Türkçem? Neden onlar gibi düzgün konuşamıyorum ben?
Giritliyiz biz oğlum, bu yüzden konuşmamız biraz değişik. Hepsi bu. Sen de öğreneceksin yakında, düzelteceksin konuşmanı.
Hepimiz ama hepimiz öğreneceğiz.
Ben gitmem bir daha o mektebe. Başka bir mektebe gönderin beni.
Olur mu oğlum? Bu kadarcık şey için mektep değiştirilir mi hiç?
Gitmem babasıyım. Ne olur yalvarırım. Hem söz veriyorum, çok çalışacağım. Konuşmamı düzelteceğim. Burada doğan Türkler gibi konuşacağım bundan sonra.
Aferin oğlum. Öyleyse ben de senin Vefa Lisesi'ne naklini yaptıracağım. Yarından tezi yok. <laughs> Okuyacak benim oğlum, okuyacak. Büyük adam olacak. Eczacı mektebine gidecek. İstanbul'un en meşhur eczacısı olacak. Sonra da anasına babasına bakacak.
Vefa Lisesi'ni bitirdi Kemal. Yapmıştı dediğini. Türkçesini kusursuz hale getirmişti az zamanda. İstanbul'da doğup büyüyenlerden bile daha iyi konuşuyordu ana dilini. Alay edemiyorlardı onunla artık. Kemal, İtalyan Eczacılık Okulu'na yazıldı babasının dileyince. Yazıldı yazılmasına ama başka bir aslan yatıyordu onun gönlünde. Bambaşka düşler süslüyordu gecelerini gündüzlerini. Bir oyun görmüştü Şehzadebaşı'nda. Büyük sanatçı Ahmet Fehim Efendi'nin bir oyunuydu gördüğü. Hayran olmuştu konuşmasına ve de sahnedeki rahatlığına.
Daha koca bir bölüm var çalışmadığımız.
Önce şu kitabı bitirelim bir kere. O bölümü de gece çalışırız.
Ben gece gelemem, işim var.
Ne işin var?
Sen şimdi işi gücü bırak da yarınki imtihanı düşün.
Olmaz, söz verdim. Gitmeye mecburum.
Nereye kayboluyorsun her gece anlamıyorum.
İmtihan filan demeyip yok oluyorsun. Bu işin içinde bir iş var.
Çalışıyorum, bir iş buldum kendime.
Hadi hadi.
Bak sen.
Bize yutturacak iş buldum diye. Ne bu işin adı? Benli Leman mı, moda güzeli Fatma mı ha?
Yok canım, nereden çıkartıyorsunuz bunları? Basbayağı bir iş işte.
Peki nedir bu esrarengiz iş? Niye söylemiyorsun bize?
Alay edersiniz diye korkuyorum.
Meraktan çatlayacağım şimdi ama.
Hadi hadi, bizden bile sakladığın mühim iş neymiş söyle bakalım.
Tiyatroda çalışıyorum.
Tiyatroda mı?
Oyuncu mu oldun yani?
Daha olamadım maalesef. Olmaya çalışıyorum.
Peki eczacılık ne olacak bu arada?
Bırakacağım eczacılığı.
Ha?
Niyetim iyi bir oyuncu olmak. Bir yıldır başka bir şey düşünemez oldum.
Peki baban ne diyecek bu işe?
Duyarsa kıyametler kopacak. Beni evden kovacaktır herhalde.
Allah'ın işine bak sen. Bizim <laughs> müstakbel eczacı Kemal Efendi tiyatrocu olmuş da haberimiz yok.
Peki ne iş yapıyorsun tiyatroda?
Her şeyi, aksesuarcılık, perdecilik ne olursa.
Allah akıl fikir versin.
Ver şu kalemi.
Bakın görürsünüz. Bir gün bu memleketin en iyi oyuncularından biri olacağım.
Ne bu halin oğlum? Kaç gecedir sabaha karşı hırsız gibi giriyorsun eve.
Çalışıyorum anne. İmtihanlarıma çalışıyorum.
Kitaplarını odanda bırakmışsın. Başka bir derdin var senin. Sen gelinceye kadar gözüme uyku girmiyor gecelerdir. Birine tutuldun yoksa.
Yavaş ol anne. Babamı uyandıracaksın.
Uyansın da çaresine baksın bu işin. Ben söz geçiremez oldum sana.
Yalvarırım yavaş ol anne. Babam duyarsa mahvolurum.
Peki nedir bu esrar perdesi? Korkutma beni Allah aşkına.
Yemin ederim ki bir şey yok anacığım. Sen rahatına bak.
Nasıl rahatıma bakarım sen böyle serseriler gibi sabaha karşı gelirsen?
Ana... Ben...
Evet oğlum, seni dinliyorum.
Peki. Söz ver babama söylemeyeceğine.
Peki, söz veriyorum.
Bir tiyatroya girdim. Orada çalışıyorum geceleri.
Tiyatroya mı?
Evet anne. Aktör olacağım. Eczacı olamam ben.
Eyvahlar olsun. Bu da mı gelecekti başımıza? Babanın yüreğine inecek. Okulu bitirip eczacı olacağın günleri hayal edip duruyor zavallı.
Dur anne, dur. Ortalığı vaveylaya verme.
Ne vardı Girit'ten kalkıp buralara gelecek? İşte büyük şehirlerde oturmanın sonu. Konu komşuya, eşe dosta rezil olacağız. Vah, vah.
Dur ana, dur ağlama. Bak göreceksin, meşhur olacağım bir gün. Saygı göreceğim. Bak nasıl iftihar edeceksin benimle. Babam duymasın şimdilik. Zamanı gelince ben ona hepsini söylerim.
Benim ailemden oyuncu çıkmaz. Yazıklar olsun sana. Bütün mahalleli gülüp alay edecek de oğlunu adam edemedi diye. Serseri olmak istiyorsun demek. Bunca emekten sonra bu mu gelecekti başıma?
Ama baba siz...
Sus! Bir de utanmadan laf ediyorsun. Ulan oyuncuların sahipliği bile kabul edilmiyor be.
Bir gün benimle iftihar edeceksiniz.
Senin zırvalarını daha fazla dinleyemem. Ben evimde böyle rezillik, böyle ahlaksızlık çekemem. Bütün ümitlerim kırıldı, hayallerim yıkıldı.
Haksızlık ediyorsunuz baba.
Yıkıl karşımdan, bir daha gözüm görmesin seni.
Dur, hemen karar verme. Bakarsın vazgeçer.
Vazgeçemem anne.
Bu evde yerin yok artık. Alemi yüzüne nasıl bakacağım? İki paralık ettik 40 yıllık adımızı, aile şerefimizi. Hadi defol, defol diyorum. Gözüm görmesin seni artık.
Yattı mı?
Yetti, hemen uyur bilirsin. Gel de yemek vereyim sana, acıkmışsındır. Nereden çıkardın başımıza bu işi oğlum? Böyle babandan gizli seni eve almak gücüme gidiyor vallahi.
Ne yapalım hani bilirsin, babam Nuh deyince peygamber demez.
Peki ne olacak bu işin sonu?
Yaptığının saçmalık olduğunu anlayıp sonunda affedecek.
İnanıyor musun haklı olduğuna? Gerçekten inanıyor musun?
Evet anne, inanıyorum. Bir gün babamın da benimle iftihar edeceğine güveniyorum.
Haklı çıkacaktı Kemal. Babası Mehmet Fazıl Bey en büyük saygıyı gördü ileriki yıllarda. Şanla, onurla yüceltildi adı. Büyük oyuncu Küçük Kemal'in babası diye. Öğretmeni Reşat Nuri Bey'in büyük katkısı olmuştu Kemal'in tiyatroya yönelmesinde. Altınordu İdman Kulübü'nde Babür Şah'ın seccadesini oynadı onun yardımıyla ve büyük başarı kazandı. Sonraları Ferah Tiyatrosu'na figüran ve aksesuarcı olarak katıldı. Belki büyük role çıkmıyordu ama tiyatronun o çekici, o dayanılmaz ortamı içindeydi ya. Bu da ona yetiyordu şimdilik.
Bu gece seyirci çok iyiydi.
Hı hı.
İyi geceler Kemal.
Allah rahatlık versin.
Hadi acele et de son tramvayı kaçırmayalım.
İyi geceler efendim. Ha, yarın matinede görüşürüz. Olmak veya olmamak. Mesele bunda. Düşüncemizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizine karşı yeter demesi mi?
Bravo Hamlet Efendi. Çok güzel okudun tiradı. Süpürge kimdi? Ofelia mıydı yoksa?
Gittiniz sanıyordum. Özür dilerim.
Hamlet'i oynamayı çok mu istiyorsun?
Hamlet'i, Otello'yu, Cimri'yi, kibarlık budalasını, ne olursa olsun, hangisi olursa olsun oynamak isterim.
Gözün yukarılarda demek. Oynamak istediğin roller hep büyük sanatkarların rolleri.
Rol olsun da küçük olsun efendim. Onu da oynarım seve seve.
Hiç heveslenme delikanlı. Boyun müsait değil aktör olmaya. Vakit varken sen başka bir işe gir. Sonra pişman olursun ama iş işten geçer. Hem geç oldu. Işıkları boşuna israf etme.
Peki efendim. Ne derlerse desinler. Cüssem küçük olsa da büyük bir aktör olacağım bir gün.
Evet, ufak tefek olmasına ufak tefekti Kemal. Küçük takma adını da o nedenle vermişlerdi ona. Hem de Hüseyin Kemal Bey'den ayırmak için. Raşit Rıza'nın yönettiği yıllarda Darülbedai'nin önemli oyuncularından biri oldu. 1926'da Odeon Tiyatrosu'nda Darülbedai'nin ikinci kuruluşunda kurucular arasında yer aldı. Değişik oyunlarda büyük başarı kazandı. En beğenilen, en sevilen karakter oyuncularından biri oldu Türk sahnesinin. Hamlet'te iki rol birden oynadı. Mezarcı ve Polonius. Bir Kavuk Devrildi komedisindeki Neşati rolü onu ölümsüzleştirdi. Sonra günlerden bir gün aşık oldu Küçük Kemal.
Şöyle geçelim.
Bu güzel.
Bir tanıdık, edebiyat matinelerinden tanırım kendisini.
Anladık ama adı ne?
Şair Celal Şakir'in kızı. Adı Nüveyre.
Güzel ad. Nüveyre.
Üstelik tiyatroya da çok meraklı.
Öyle mi? Beni tanıştırsana.
O da memnun olur seninle tanışmaktan. Hadi gel yanlarına gidelim, hadi. İzin verirseniz size yakın dostum Kemal Bey'i takdim edeyim. Aktör Küçük Kemal. <laughs>
Memnun oldum efendim. Sahnelerimizin meşhur aktörü Küçük Kemal Bey'i kim tanımaz?
Memnun oldum efendim.
Asıl ben memnun oldum efendim. Hem de çok memnun oldum.
Oturmaz mısınız?
Evet, bir çay için bizimle.
Bilmem ki pek vaktimiz yok galiba. Hem randevumuz var biraz sonra.
Benim dünya kadar vaktim var. Hem randevu benim değil, senin.
Aa.
<laughs>
Bu öksürük de yer etti sende. Bir doktora gitsen.
Gideceğim, gideceğim ama şu provalar bir bitsin.
Bir an önce gitmen lazım bana kalırsa.
Temsil başlasın da.
Hiç bakmıyorsun kendine. Yok provalar bitsin, yok temsil başlasın. Ömrünüz havasız tiyatro kulislerinde geçiyor. Üstelik ne yediğiniz belli ne de içtiğiniz.
Ne yapalım? Bu da bizim mesleğin icaplarından.
Olur mu öyle şey? Senin gibi halka mal olmuş bir sanatkarın kendine daha iyi bakması, daha dikkat etmesi lazım.
İlahi Nüvereciğim, sen benim için telaşlanma. Demir gibiyim maşallah. Bir şeycikler olmaz bana.
Oysa öyle çıkmadı sonu. Doktor vereme yakalandığını bildirdi. Ama iyi bakımla uzun süre yaşayabileceğini de ekledi. İnanamadı Kemal. Yıkılmıştı kendine kurduğu mutlu dünyası. Nüveyre ile de evlenemezdi artık. Evet, seviyordu sevmesini. Ama hakkı da yoktu genç kızın yaşantısını karartmaya.
Hayır. İnanamam buna. Hasta olamazsın sen. Verem olamazsın. Sıhhat fışkırıyor yüzünden. Enerji dolusun. Yanılmıştır doktorlar. Eminim yanılmışlardır.
Çocukluk etme sevgilim. Biliyorsun, uzun zamandır iyi hissetmiyordum kendimi. Sen de fark etmiştin.
Ben bakarım sana. İyileşirsin kısa zamanda.
Hayır sevgilim. Düşündüm bunu. Çok düşündüm.
Neymiş düşündüğün?
Bak beni iyi dinle Nüveyre. Seni seviyorum. Deli gibi seviyorum.
Ben de. Ben de seni seviyorum.
Ama artık evlenmemiz diye bir şey söz konusu olamaz.
Ne demek istiyorsun?
Hayatını bir veremliğe hasretmene müsaade edemem.
Neler söylüyorsun Kemal? Ben senin karın olmak, hep senin yanında kalmak istiyorum. Sana bakmak istiyorum. Beni ancak bu mesut eder.
Hayır Nüveyreciğim, hayır. Buna hakkım yok. Sana hayatı zehir etmeye hakkım yok. Anlamıyor musun? Yok. Bugünden itibaren ayrılmalıyız birbirimizden.
Ağlama sevgilim. İkimiz için de en hayırlı yol bu. İnan bana.
Çok sevdiği için bıraktı Nüveyre'yi bir sonbahar günü. Oysa Nüveyre evlenmedi Kemal ölünceye dek. Kendine iyi baktığı için 10 yıl daha yaşadı Kemal. Muhsin Ertuğrul ve Darülbedai dışarı gönderdi onu bir ara bakılması için. Birkaç ay Viyana'da bir sanatoryumda tedavi gördü. Daha sonra da Paris'e gitti iyileşebilme umuduyla. İstanbul'a döndüğünde Heybeliada'da bir ev tuttu. Sanatoryumun başhekimi Tevfik İsmail Bey ve tüm doktorlar genç oyuncunun iyileşebilmesi için büyük çaba sarf ettiler. Fakat sağlığı hızla kötüye gitmeye başladı. Viyana'da yapılan yanlış bir ameliyat sonucu. Daha sonra havası iyi gelir umuduyla ailesi ona Çamlıca'da bir ev tuttu. Oysa Kemal'in iyileşmesine olanak yoktu artık. 1901 yılında doğan Kemal, Türkiye'nin ender yetiştirdiği sanatçılardan biriydi. Kelimenin tam anlamıyla usta bir oyuncuydu. Sahnede her yaptığı bilinçli ve ilginç bir yorumun, sistematik bir çalışmanın sonucuydu. Sözde Kızlar, Ateşten Gömlek, Ankara Postası gibi filmlerde de oynamıştı hastalanmadan. Tiyatro hakkında ne bulursa okur, vakit buldukça da çeviriler, adapteler yapardı sahne için. Türk tiyatrosunun ilk bilgili ve bilinçli oyuncularından biriydi.
23 Nisan bugün.
Tam 35 yıl önce bugün doğmuştun.
Doğum günün kutlu olsun oğlum.
Son doğum günüm bu herhalde.
O ne biçim söz öyle oğlum?
Ne söylüyorsun yavrum?
Oh. Ağlama anne. Yalnız şunu hissediyorum ki ömrümün sonuna geldim. Şunu bilmenizi istiyorum. Çok mutlu yaşadım. Dolu dolu. Tam istediğim gibi.
Yavrum, Kemal'im.
Ağlama anacığım. Ağlama.
Yıllardır sana bir şey söylemek istiyordum oğlum. İzin verirsen bugün 35. doğum gününde söyleyeyim.
Sizi dinliyorum baba.
Seninle iftihar ediyorum. Hem de çok iftihar ediyorum. Ailemizin adını yücelttin, ölümsüzleştirdin.
Küçük Kemal o gece bir kriz sonucu Çamlıca'daki evde öldü.